Çocuklar, ben sihirli bir iksir hazırladım ve bu iksiri içen kötü oluyor. Burada bekleyeceğim. İlk başta yanıma kim gelirse ona bu sihirli iksiri içireceğim ve o da benim gibi kötü olacak. <laughs> İşte biri geliyor. Bakalım gelen kimmiş? Selam Romeo. Senin burada ne işin var? Hiç geçerken uğradım. Hmm, bu da ne? Bu en güzel bal. En değerli arıların yaptığı bal. Tadına bakmak ister misin? Hmm, olabilir aslında. Ben balı çok severim. O zaman bir lokma tadına bakabilirsin. Al bakalım. Çok güzel. Hmm, hani bu baldı? Çok garip bir tadı var. Yok yok, onun zevkini sonradan göreceksin sen. <laughs> Ay arkadaşlar, Romeo bana çok garip bir şey içirdi. Tadı çok enteresandı. Bal dedi ama bala da hiç benzemiyordu. Hmm, ne iğrenç bir şey bu böyle. Niloya abla, hadi parka gidelim. Hani beni parka götürecektin? Ne parkı ya? Git başımdan, defol. Ya Niloya abla, sana ne oldu böyle? Ne olmuş ki? Allah Allah. Ne kadar konuşuyorsun sen vır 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 vır. Başım şişti ya. Ya. <laughs> Neden böyle oldun ki sen bir anda? Benim bir şey olduğum yok. Çok konuştun, git artık. <laughs> Küstüm senle. Bu kız ne kadar konuşuyor ya? Ay kafam şişti. Kızlar, sizin burada ne işiniz var? Burası bana ait bir havuz. Hemen çıkın ve gidin buradan. Aa, Niloya sen iyi misin ya? Nasıl senin havuzun? E biz hep geliyoruz buraya. Hep geliyorsunuz ama şimdi sizi istemiyorum artık. Çıkın ve gidin buradan. Of ya, herkesten nefret ediyorum. Of, bıktım.
Niloya, ne yapıyorsun sen? Maşa'yı neden ağlattın?
Hmm, çok başımda konuşuyordu vır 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 vır.
Aa, sen neden böyle davranıyorsun ya? Çok enteresan. Sen bugün ne yiyip ne içtin bakalım?
Ee, Romeo bana çok tatlı bir bal verdi.
Bal mı? Sen Romeo'ya nasıl güvenirsin?
Verdiği bal çok tatlıydı. Sen de defol git başımdan, koca ayı mısın nesin?
Niloya, bak kalbimi kırıyorsun.
Kırılırsa kırılsın.
Allah Allah. Bunun bir çaresini bulmam lazım.
Arkadaşlar, videomuz burada bitti. Niloya sihirli iksiri içti ve çok kötü oldu. Bu çok iyi bir şey değil. Arkadaşlar, Niloya'nın eskisi gibi iyi olmasını istiyorsanız hadi bakalım şimdi kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.